Merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta size kale yapımını öğreteceğim. Hadi o zaman geçelim videomuza. Let's go. Evet arkadaşlar, geçtik. Şimdi şunları atalım sonsuzluğa. Bugün size kale yapımını öğreteceğim dediğim gibi. Şuna bakın. <laughs> Tipimize bakın arkadaşlar. Neyse, şöyle koyalım. Böyle bir dakika. Atalım. Arkadaşlar. At. Geçsin arkadaşlar. Yoruldum vallahi ya. Bir yere geçmiştim orada. Yani arkadaşlar, bir yere geçmiştim, oradan geldim. Çok hani şey oldum. Yoruldum. Üf, neyse. Bir şey olmaz ama eğlendim, onu söyleyeyim. Birinci istediğiniz bir nokta hemen obsidian var galiba, değil mi? Obsidian. Ne yapacağım? <laughs> Neyse, bakın. Öncelikle bir buradan böyle. Dur, koyamadım. Şöyle şöyle. Buradan böyle böyle. Şimdi buralarda uzat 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 uzat. Dur, şunu kıralım. Ve bunun kontrolü çok zormuş. Hop hop hop. Şöyle. Hop hop hop. Şöyle arkadaşlar koy. Hop hop hop. Şimdi ben bu kadar yeter. Böyle koyuyoruz. Bir de böyle koyuyoruz. Şöyle şimdi şöyle. Şimdi bizde kale şeyleri yok diye kapı koyacağım. Ama içinde güzel yapacağım, onu söyleyeyim. Hop. Hop hop. Şimdi kapı, bir dakika. Şöyle kapı koy. Şöyle. Şöyle. Hop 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 hop. Şöyle koy. Hop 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 hop.
Şöyle koy arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Gidin. Bunlar geçsin mi ya? Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Şu. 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 Şöyle arkadaşlar. Şunu da koy. Şu anda dur ha. Koyalım. Şimdi şöyle koy. Git. Başımdan ya. Ha, git. Şunu koy. Koy koy koy. Şimdi tam buraya kadar gelsin. Şöyle. Şöyle koy. Şimdi 1 2 şöyle şöyle. Le. Şimdi hop. Hop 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 hop. Çabuk çabuk. Hop hop hop. Hop. Hop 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 hop. Şöyle hop hop hop. Şöyle koyalım. Şunu da böyle böyle. Evet, şöyle. Tam. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Bir yere gittim. Neyse şöyle. Bir koy. Böyle koy. Şimdi böyle böyle. Böyle böyle. Tamam. Şimdi ben burayı hızlıca yapayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hızlıca koyuyoruz. Arkadaşlarım. Şöyle hop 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 hop. Şöyle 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 şöyle. Le. Le hop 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 hop. Hop.
Şöyle. Şöyle hop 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 hop. Şöyle arkadaşlar koy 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 koy, çabuk koyalım arkadaşlar bunları. Hop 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 hop. Hop. Dur, yanlışlıkla şurayı bir dakika. Heh. Şimdi şöyle arkadaşlar koyalım. Şöyle koy koy koy. Hop. Şöyle hızlıca burayı. Bir dakika, ben burayı yapayım. Hemen geliyorum. Evet, şöyle koyalım. Hop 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 hop. Şurayı yaptık mı? Bitti. Gördüğünüz kale yapımı. Bir dakika, burayı yapamadık mı ya? Neyse. Gördüğünüz evimiz böyle. Yani kalemiz böyle. Eminim videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.